Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, Kökenli mahalle ziyaretinde tanıştığı, doksan bir yaşındaki Fatma Güleç'e yaptığı sürprizle tarifsiz bir mutluluk yaşattı. Süt, yoğurt ve tereyağı satarak geçimlerini sağladıklarını belirten Fatma Nine, yaşadığı hüznü nemli gözlerle Başkan Tören'e aktardı. İneğinin ölümünün hem maddi hem de manevi olarak kendilerini çok zorda bıraktığını ifade eden Fatma Güleç'in yaşadıklarından ve hayat hikayesinden çok etkilenen Başkan Tören, en kısa sürede kendisini tekrar ziyaret edeceğini ve ona bir sürprizi olacağını söyleyerek Kökenli mahallesinden ayrıldı. Bir haftalık aranın ardından tekrar Fatma Güleç'i ziyaret eden Başkan Aşkın Tören, bu defa tam da Fatma Nine'nin kendisine duygu dolu sözlerle tarif ettiği gibi ala bir süt ineği getirerek büyük bir mutluluk yaşattı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Fatma teyze nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Misafir kabul ediyor musun?
Etmez olur muyum her zaman?
Allah razı olsun.
Başım üstünde.
Hoş geldiniz.
Bak geldik.
Efendim sağ ol. Hoş geldin, sağ ol.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Sözü getireceğim dedim.
Benim Nazlı'mın yerine mi geldin sen?
Başkanım dediğini yaptı.
He?
Heh, he, maşallah,
Çok güzel, çok
Maşallah.
maşallah, maşallah.
maşallah, maşallah.
Maşallah.
Kızım.
Bunu sana emanet ediyoruz.
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
İnşallah. Biz bunu sana hediye ettik.
Buradayız.
E, tabii haberdar olunca e, tabii o sizin duygusallığınız bize geçti.
Tamam. Evet.
Dedik ki biz Fatma teyzenin bu duygusal tarafına kayıtsız kalmayalım. Belki o gün bize anlattığın ala ineği bulamadık ama
Buldun, buldun. İyi.
bizim bizimki de fena bir ala inek değil.
De- değil evet.
Maşallah. Sağ olsun çalışma arkadaşlarımız epey bir araştırma yaptılar.
Tamam. Hemen de.
Evet.
Yani hem uysal olsun hem de bizim buraların tabiriyle sağlığı iyi olsun. Böyle sizi yormasın.
Ne, ne. Hala
Bu da bu, bunu
Bu
unutamıyorum değil mi?
bunu görünce var ya onu unutturur diye düşünüyorum ben.
da öbürünü unutacağım de.
İnşallah.
Bunun ilk sütünü sen iç böyle şekerli yine.
<laughs>
Ee, ilk yoğurdunu yaparsan kaymağı benim olsun.
Olsun. Ben aklımda.
Teslim töreninde konuşan Başkan Aşkın Tören, Altınordu halkımız adına, devletimiz adına Fatma annemize küçük bir jest yapmak istedik dedi.
Fatma teyzeyle özel bir hikayemiz var. İşte merkezimize bağlı Kökenli Mahallesi'ne her mahallemize olduğu gibi rutin bir ziyaretimiz sırasında tanıştığımız doksan bir yaşında bir annemiz. Kendileri çok yakın bir tarihte aslında hayatının çok önemli bir parçası olan hem geçimini hem de mevcut tabii sütünden başta olmak üzere birçok ürününden yararlandığı hayvanını Nedeni bilinmeyen bir sebeple e, sabah kalktıklarında e, ölü bulmuşlar. Hayvanını kaybetmiş. Tabii bu sadece hayvanını kaybetmiş olması onu ekonomik yönlü değil, duygusal anlamda da hakikaten yalnızlaştırmış. Her ne kadar kızı, torunu kendisine hayatında eşlik etse de onun artık ayrılmaz bir parçası olmuş. Tabii bu durumu bize kendisi o büyük, güzel kalbiyle, hissiyatıyla ifade etti. Biz de müsaade ederseniz, izin verirseniz biz o ala ineğinin, kendisinin ismi neydi ana onun?
Nazlı.
Nazlı ineğimizi belki geri getiremeyiz ama onun yerini dolduracak neredeyse aynı renkte bir inek sana bakalım. Müsaade eder, izin verirseniz biz böyle bir katkıda bulunmak istiyoruz dedik kendilerine. Sağ olsunlar bu ricamızı kırmadılar ve kendilerine bugün e, ismini henüz vermedik.
Veremedik.
Belki verdiğinde, evet, yeni Nazlımızı bugün ala ineğimizi Fatma teyzemize getirdik.
Veririk. Buna da Nazlı, ona da Nazlı deriz.
Teslim ettik. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
İnşallah bundan sonraki kalan hayatında biz öncelikle kendisine sağlık diliyoruz. Afiyet diliyoruz.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sevdikleriyle, yavrularıyla birlikte inşallah e, huzurlu bir hayat diliyoruz.
Hepinize, hepinizden. Hepinizden. İnşallah.
Fatma teyze bizim için bir aslında örnek. Bunun gibi şehrimizde benzer hikayeleri olan tüm hemşehrilerimize sadece belediyecilik hizmetlerimizin e, sınırlarının dışında da sosyal belediyecilik adı altında hemşehrilerimizle, komşularımızla bir araya gelmek, onların bu tür meselelerinde yanlarında olmaya çalışıyoruz.
Çizilmiş bir yere.
Bugün böyle bir e, iyilik yapma fırsatı bulduğumuz için şahsen kendimi ben manen çok huzurlu hissediyorum. Kendisinin o günkü duygusal haliyle bugünkü tabii yüzündeki tebessüm bizim için çok anlamlı. İnşallah geride kalan hayatında kendilerine huzur, esenlik, mutluluk diliyorum.
İnşallah.
Biz Altınordu halkımız adına, devletimiz adına böyle bir sana küçük bir jest yapmak istedik.
Teşekkür edeyim ben. Evet. Ben. Olsun, olsun. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah hepimizden, hepimizden.
Allah'a emanet ol.
Süt ineğini alan Fatma Güleç, sütünü, çökeleğini, yoğurdunu, tereyağını satıyordum, haftada beş yüz lira para alıyordum. Tek tutar dalımız olan ineğim ölünce yıkıldık tabi, bugün yeni bir ineğim oldu, çok teşekkür ediyorum, Allah razı olsun, Aşkın Başkan'dan dedi.
Başkan Bey'le fide dağıtırken burada konuştuk, ettik. Dedi sana inek vereceğim dedi, söz vereyim dedi. Bugünü bekledim. Hiçbir şeyim yok oğlum. Bir fındık dalım yok eyüp de toplamaya. Süt satıyordum, çökeliğini satıyordum. Haftada beş yüz lira parasını alıyordum. Aşağı yukarı üç kilo, üç buçuk kilo yağ oluyordu haftada. Çok yağ çıkıyordu nemden.
Sözü de çoğdu. Çok çok teşekkür edeyim. Allah razı olsun. Allah ona bol kazanç versin. Dert bela göstermesin. Gel kızım gel. Ben sana en iyilerini yedireceğim ben sana. Ey gidi. Yine öyle diyelim.
Mahallemizde bir yaşlı Fatma teyzemiz var. Geçimini hayvancılıkla sağlayan bir teyzemizdi. Teyzemizin bir ay önce hayvanı aniden e, vefat etti. Sayın Başkanımız e, bugün de kendilerine bir inek hayvan hediye ederek Fatma teyzemizin yüzünü güldürdü. Kendilerine mahallem adına sonsuz teşekkür ediyorum.